Yani evet, onun var ya hayatı o ya.
Ne zaman çalıştıracağım?
Ben, ben bilmem, abiye sor.
Ne zaman? Ne zaman çalıştıracağım?
Bunlar da kavga ediyor.
Tuna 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 Tuna.
Nereleri ısınıyor ata onun?
Tuna gel buraya Tuna. Tuna.
Buradan.
Evet.
Suat nerede?
Evet.
Çalıştırır mısın?
Çalıştıramam. Yani çalış her şeyi biliyor da yapamam.
Tuna.
Elleme.
E, ha.
Otur otur elleme.
Anlat Tuna'ya, anlat anneciğim. Yapmadan anlat. Nereden benzin konuyor? <laughs> Nereden?
Buradan elleniyor.
Ne kadar sürer ustam?
Buradan az, astım. Böyle burası kaldırma şekli.
Aman bayağı
Burada burası ısınıyor.
Çocuklar için zararsa eve çıkartacağız.
Isınıyor evet.
Yapıyor sonra kapatınca tekrar ilaçlama yapıyorlar.
Ha. Hı. Hı hı.
Bak şimdi.
Ya aa, onu yapma işte.
Tuna, sana alalım mı ata bunu?
Yok ya, evde benim böyle oyuncağım var.
Bunu eve bunu götür. Boş ver sen onları.
Eline kolunu gördün mü? <laughs>
Ya evde insan çizgi film izler değil mi?
Allah'tan.
Biz ilaççıları izliyoruz.
Ee, evet. Baba üstü mütevazi yani.
Allah mütevazi
Ha.
Elini yakar ha. Elini sıcak olur orası bak. Orası sıcak.
Emin!
No no.
Bak!
Emin emin hayır.
Emin bu da ne yapıyor ya gel.
Sen de gel buraya hadi. Ye.
Sonra bak Emin sen geç.
Hı.
Ben yaptım yapabilirim. Bak böyle ilaç yapacağım. Ah.
<laughs> Şey.
Ya ilaç yapmak kolay değil işte öyle.
Bak.
Tuna elleme.
Yapma yapma.
Tuna evet. Tuna.
Sonra burada benzin koyma yeri var.
Sakın, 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 sakın.
Sonra çok şanslıyım değil mi?
Evet, çok şanslısın.
Ah!
Ya hepsi bir arada ata vallahi, bütün ilaç makineleri. O ne ilaç makinesi? No no no. Pis, pis, pis. At.
O nasıl bir ilaç makinesi?
Ha.
Bu da
Ha.
bir yapıyor. Neden önce bunu...
Uzaktan izle atacığım.
Emin!
Ya dur, Emin dur. Çalıştırırsan valla seni eve götürürüm.
Çocuk parkına yapacaklar mı şimdi?
Yok ya.
Ya dur.
Çocuk parkına yaptıracak. Çocuk parkı olacak mı?
Onlar...
Ata bak, abi ilaç koyuyor bak. İzle biraz da öğren.
Bak baba kancaları öldürüyor.
Ah!
Bizimki elini falan koyuyor.
Ah! Beni de kancalarına benziyor.
Evet.
<laughs> Bugün şanslısın ata.
Olağanüstü bir durum.
Vallahi. Yani bugünü unutmaz.
Hocam bir ata şanslı günler kaldı.
Bugünü hayatta unutmaz. Gece çok mutlu uyuyacak.
Dur Emin dur.
Bu da kanca öldürmek peşinde.
Çalıştırma sakın. Çalış.
Çalıştırırsan amcalar kızar bak.
Öyle hemen çalışmıyor.
Döküldü.
Bir şey olmaz, su su. İşte. Onu da zehirledik şükür.
Ata da Tuna kurtulmaya çalışıyor.
Dur Emi. Dur Tuna.
Bırak bırak, çekiştirme kuşu.